Burada eziyet çekiyorum. Ciddi çilelerle e, boğuşuyorum. Yabancı bir ülkede çok zor şartlar altında yaşamımı idame ettiriyorum. Kendimi feda etmeye hazırım ama Türkiye'nin arınması için ortaya koyduğum bu iradeye siyaset kurumu da sahip çıksın. İyi Parti bir adım attı, bir hamle yaptı ama diğer siyasi partilerden de bu konuda ben destek bekliyorum. Konuşmak istiyorum, ifşaatlarda bulunmak istiyorum ama kamuoyunun ve özellikle siyaset kurumunun bana destek çıkması gerekiyor. Ben her türlü fedakarlığı yapmaya hazırım. Ailemle, çocuklarımla sıkıntılı bir hayat sürüyorum. Ama tüm bunların yanında bana destek olunsun, ben bu ifşaatları yapayım diyor. Bunun da altını çizmek istedim. Öte yandan e, peki dedim, yani e, sen bunları açıklayabilecek misin? Bu şartlar altında mümkün değil dedi. Yani bu ağır dijital tecrit altında bunu yapmam mümkün değil. Ee, işte o sebeple ben e, El Nahyan'a mektup yazarak bunların konuşulması gerektiğini söyledim. Ee, devlet kademelerinin yapacağı müracaatlarla bunları e, ifşa edebileceğini söyledi. Ama en son, en son şunu da yaptığını vurguladı. Belki bu akşam için önemli bir ayrıntı. Bütün bilgi ve belgeleri e, kayıt altına aldım. İki farklı ülkeye gönderdim. Öldürülmem halinde, hayatıma kastedilmesi halinde bunları bütün Türkiye öğrenecek dedi. Dolayısıyla bunu da sizinle bir paylaşmış olayım.
Bu çok önemli bir manşet.
Turan Bey, bu ilk kez söyleniyor. Çok çok önemli bir manşet. Ee, iki farklı ülkeye gönderildi. Sedat Peker'in elindeki bilgi ve belgeler e, başına bir şey gelmesi durumunda.
Onlar yayınlanacak.
Evet, yani benim başıma bir şey gelir, öldürülürsem, e, hayatıma kastedilirse e, bunlar burada kalmayacak. E, mutlaka toplumun haberi olacak ve e, böyle bir süreç çalışırsa e, emniyete almak için e, bilinmeyen iki ayrı ülkeye gönderdim ve ondan sonra bütün bu ifşalar yapılacak dedi kendisi.
Peki e, bunlar ihtimaller üzerine Sedat Peker'in aldığı önlemler. E, bu önlemleri almasını gerektiren hamleler e, gerçekleşti. E, Murat Ağırel burada ilk kez o açıklamıştı. Bir ölüm timinin kurulduğunu, değil mi Murat? Bir ihale hatta e, çıkıldı, büyük bir paralar.
Evet. Evet. Ma- mafya mafyada yapılan
Bunu da sordum. Bunu da sordum.
Ona geleceğim Turan Bey. Bu, bir anımsatalım.
ihale diye bir yöntem varmış. Orada dünyadaki bütün bu tür e, yasa dışı e, çeteler e, bir ihale çıkıldığı zaman ödül konuyor başına ve o kişiyi öldürmek için e, operasyonlar düzenliyorlar ve o kişinin olduğu yere gidiyorlar, buluyorlar ve e, öldürmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. İhale dedikleri sistem bu. Sedat Peker adına da böyle bir şey olduğunu e, öğrenmiştik. So- sorup doğrulatıp e, onaylayıp da halka anlatmıştık. Şimdi e, muhtemelen Turan Bey bununla ilgili bir bilgi vereceksiniz, değil mi?
E, Turan Bey, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bu risk e, devam ediyor mu bu ölüm timleriyle ilgili?
Devam ediyor mu?
Var mı ya da daha hala bu süreç?
Tabii böyle bir riski almamak için Birleşik Arap Emirlikleri çok e, ciddi önlemler almış. E, yani çok e, yoğun bir e, koruma çemberine almışlar anladığım kadarıyla. Ancak böyle bir timin yakalandığı ve e, şu anda cezaevinde olduğunu söyledi bana kendisi.
Ya bu aslında şey, Türkiye'den giden Ahmet Nazari isimli aslen İranlı bir kişiden bahsetmişti Sedat Peker ifşaatlarında ve demişti ki bu ekip geldiler Dubai'ye ve yanında başka isimler de var. Bana yönelik bir suikastı hazırlıyorlar. Bu Ahmet Nazari denen kişinin de bu suikastin finansörü olduğu ve bu nedenle Birleşik Arap Emirlikleri'nde tutuklandığı söylenmişti. Halen cezaevinde, öyle mi Ahmet Nazari? Öyle mi anlıyoruz?
Evet, halen cezaevinde bu, bu bilgiyi teyit etti. E, o sebeple bunu riske etmemek için e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, azami düzeyde, en üst düzeyde tedbir aldığını da söyledi.